Merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Şimdi bugün sizinle çok eğlenceli, çok tatlı bir kitap okuyacağız. Burası kitabımızın ön kapağı. Burada kitabımızın ismini, yazarını, resimleyenini görebilirsiniz. Burası kitabımızın arka kapağı. Burada da bazı bilgiler bazen yazabiliyor. Burası da kitabımızın sırtı. Burada da bazı bilgiler var. İsmi ve yazarları yazıyor. Biz kitaplarımızı sırtı öne gelecek şekilde koyarız. Onları daha kolay seçebilmek için. Şimdi kitabımıza başlayalım. Kitabımızın adı Kitap ve yazarı David Miles. Bu bir kitap. Siyah kelimeler beyaz kağıt üzerinde. Ne tuşları var, ne ödül puanları, ne de tek bir ses. Görebileceğin en sessiz, en sıradan şey. Daha yakından bakmayı öğreninceye kadar. Daha yakından bak. Daha yakın. Ve bir anda kendini sadece senin hayal edebileceğin bir yerde bulacaksın. Her şeyin mümkün olduğu bir yer. Hayal gücünün olabileceklerin sınırının olmadığı, ufkun ötesinde bin bir olasılıkla dolu bir ormanın uzandığı ve gerçek ve hayalin bütün gece boyunca parlak yıldızlar altında oyunlar oynadığı bir yer. O, yeni şeyler öğrenmek istediğin zaman ya da yalnız kalmak istemediğinde gideceğin evindir. Ya da evrenin en uzak köşesindeki gezegene gidip en yüksek dağının tepesinde tek başına kalmak istediğinde orada seni rahatsız edecek bir saat zili ya da düşürdüğünde kırılacak bir ekran yoktur. Çünkü onun ne bir zili ne de bir ekranı vardır. Kapatma düğmesi ya da içine girmeni engelleyecek bir şifresi de yoktur.
Hiçbir zaman hastalanmaz çünkü virüsler ona bulaşamaz. Işığı hiçbir zaman sönmez çünkü pille çalışmaz. İyi ki de öyle. Çünkü gerçeği ararken yalnızca aydınlık sana uzun zamandır hapsedilmiş olan şeyi gösterebilir. Ve onu özgürlüğüne kavuşturur. Özgürce uçmak, özgürce keşfedilmek ve özgürce kucaklanmak için. Gitme vakti geldiğinde ve dışarıdaki dünya seni çağırdığında korkma. Üzülmeden ona veda edebilirsin. Çünkü istediğin zaman ona geri dönebileceğini bilirsin. O her zaman burada, çok yakınında olacak. Çünkü onu elinde tutan sensin. O senin kitabın. Evet arkadaşlar, kitabımız bitti. Şimdi siz de bana evde en sevdiğiniz kitapla birlikte fotoğraf çekilip yollayabilirsiniz. Bekliyorum. Hoşça kalın.